Profesyonel egzersiz yapacaksınız.
Evet.
Hatta biz burada başlayalım. Siz sadece seyredin şimdilik, tamam mı? Biz Murat Bey'i davet edelim ve bize egzersizler göstersin özellikle.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Diğer bacağınızı alın.
Merhabalar. Şimdi biz hep egzersiz yaptık ama bugün özellikle selülit için yapacağız egzersizleri.
Çok basit hareketler olacak. Her kişinin yapabileceği, yani ev hanımının daha çok yapabileceği hareketler olacak.
Şöyle mi?
Çok basit hareketlerle başlayacağız. İlk önce bacak kaslarıyla çalışacağız. Vücuttaki tüm kas gruplarını çalıştıracağız. Ve selülitin en yoğun olan bölgeler işte popo bölgesi, kalça bölgesi ve ön bacakların olduğu bölgelerle yapacağımız birkaç hareket olacak.
Tabii. Tamam.
Peki.
İki kişi alalım.
Eşofmanla gelmiş izleyicilerimiz var.
Buyurun, buyurun sizi alalım.
Buyurun, buyurun.
Altında tayt var zaten.
Evet, biz Murat Bey'den şimdi bugün...
Siz de gelir misiniz lütfen?
Hoş geldiniz.
Buyurun.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Mikrofon düştü.
Pardon, pardon.
Hoş geldiniz. Buyurun siz de şöyle bu yana alalım.
Peki, hemen hareketlere başlayalım.
Okey.
Bir taraftan da anlatın bize Murat.
Şimdi omuz genişliğinde bacaklar açık olacak. Okey. Sanki sandalye oturur pozisyonda kalça pozisyonunu geri inecek ve ellerle beraber yukarı çıkacağız. Burada önemli olan omurganın dik pozisyonda aşağı inmesi değil, kalça geriye pozisyon oturması.
Mikrofonu verebilir misiniz? Ben şöyle tutsam.
Evet, <coughs> bu açıyla beraber hareket olarak 3'er set yapıp 15 tekrarla bu hareketi yapabiliriz.
Siz hareketi yaparken
İndim.
Başlayalım.
Mustafa Bey'den anlatmasını rica edeyim.
Şimdi burada istenilen şey şu, özellikle ön bacak kasları ve arka bacak.
Tekrar indim.
Arkadaki bacak kaslarınızı şöyle düşünün. İki tane var. Ortasında bir tane onun bir bağlantısı var.
İndik aşağı.
Bir de yukarı doğru çıkan bir çekicisi var.
Çok güzel.
Şimdi bu hareketle hem kalça kasınız hem arkadaki vastus lateral ve medial dediğimiz kaslarımız ve bu ön grup quadriceps femorisimiz, dörtlü kas grubunun hepsi çalışıyor.
Biraz daha indim aşağı. Biraz daha aşağı inebilirsiniz.
Selülit burada zaten. Dolayısıyla bu hareketi hastanın sıklıkla yapmasını öneriyoruz. Tabii ki burada yine atlamamak gerekiyor. Diz eklemlerinizde çok büyük sorun varsa sizi zorlayabilir.
Yine aynı pozisyona. Sağ bacak.
Evet, sesli anlatırsanız.
Evet.
Okey. Yine eller tam belde olacak. Yine omuz genişliğinde bacaklar açık olacak.
Evet.
Burada adım atar gibi aşağıya indik.
Çok güzel.
Hop. Tekrar geriye çıktık. Sonra tekrar aşağı diğer bacakla başladık.
Bunlar zor hareketler bu arada.
Evet.
Dizi dayamadan.
Tekrar yukarı çıktık. Okey. Önemli olan burada indiğimizde diz kapağının parmak ucunun geçmemesi. Daha çok 90 derecelik bir açı indik ve yukarı çıktık.
Burada nereye geliyoruz şimdi?
Arka bacak, hamstring bacak kas grupları devrede ve tekrar geçtik.
Evet.
Aynı tekrar başlayalım.
Peki, yapalım beraber o zaman.
Birlikte.
İndik.
Hem arka bacak geriliyor, böylelikle ödeme azalıyor.
Devam ediyoruz.
Hem ön bacakta dizi yukarı doğru alan eklem
İndik aşağı, hop. Yere değiliyor. Okey.
Tabii öyle
Problem yok.
Sizinki biraz zeybek
Ankara havasına dönüyor.
<laughs>
gibi oldu öyle. İşte dizinizi koymayın ama.
Evet, dizi yere koymamız gerekiyordu.
koymayacaksınız. Direkt ayağınızla yaylanıp geri yukarı.
Aşağı indik, hop. Tekrar
Evet.
Koymayın, bravo.
yukarıya.
Evet, evet.
Aynen bu açı. Süper.
Evet.
Gördüğünüz gibi herkes yapabiliyor aslında. Doğru hareket tarif edilirse, değil mi? Detaylara dikkat edilirse herkesin yapabileceği hareketler bunlar.
Doğru şekilde anlatılırsa hareketler. Bu hareketler olmazsa selülitiniz tedavi edilmez.
Okey, şimdi
Öyle mi?
bir hemen burada bir aparatımız olacak.
Hani hem stretching olsun, gerilme hareketleri olsun.
Okey.
Aslında aerobik dediğimiz işte bunlar bütün dinamik kaslarımızın hepsini çalıştırıyor.
Aldım.
Dolayısıyla bu tedavileri de tedavi sırasında hasta muhakkak sporla desteklenmeli.
Hemen sizi yere alacağım. Yan yatıyoruz şuraya.
Yani yıllarca biz hiçbir şey yapmadan selülitleri biriktirmişiz. Öyle hemencecik aletler yapsın yok.
Sonra yok öyle bir şey.
Mutlaka bir şey yapmak gerekiyor.
Muhakkak, muhakkak gerekiyor.
Peki şimdi ne yaptıracaksın?
Bir başka daha egzersizimiz olacak. Yan pozisyonda yatacağız. Ayaklar bu pozisyonda olacak. Lastiği geçirip şu pozisyonda bacak açısını sanki yukarı kaldırır gibi indirdik ve tekrar kaldırdık. Yukarı kaldırdığımızda nefes vereceğiz. Aşağı indirdiğimizde nefes alacağız. Okey. Önemli olan buradaki açı yukarı kaldırdığımızda şu bölgenin, basen bölgesinin biraz daha sıkılaşmasını sağlamak.
Bu da kalçanızın daha dik görünmesini sağlayan bir hareket.
Süper.
Yani popoyu kaldıran
Devam.
Popoyu hafif yukarı kaldıran bir hareket.
ve selülit içinde yine
Biraz daha yukarı kaldırabilirsiniz bu noktada.
Selülit için de çok faydalı.
çalıştırıyor kaslar.
Çok iyi.
Çünkü kalçadaki büyük kas gruplarını ve iç bacak kaslarını çalıştırıyor.
Devam. Okey.
Bu hareketleri kendimiz evde
Süper.
Kendiniz evde çok rahat yapabilirsiniz.
Aynen.
yapabiliriz.
Yani burada hani şu ana kadar 3 hareket gösterildi.
Nasıl hissediyorsunuz? Devam.
Bunu 15'erli setten Murat Hoca daha iyi anlatır ama 2 ya da 3 tekrar yapıldığında hani selülitiniz için ve lenf drenajınız için bacaktaki ciddi bir iyiliği yakalar hasta.
Okey. Tabii hemen söyleyeyim. Alayım sizi. Bir hareket daha göstermek istiyorum.
Hı hı.
Yine açımız omuz genişten biraz daha fazla açı olacak. Eller yere pozisyonda olacak. Burada biraz daha iç bacakla yönelik çalışma olacak. Aşağı indiğimizde nefes alacağız.
Evet.
Yukarı çıktığımızda nefes vereceğiz. Bu hareketi tekrar sayısı olarak yine 15 tekrar yapıp 3'er set olarak çok rahat yapabilirsiniz. Aşağı indik ve tekrar yukarı çıktık.
Bunu 15
Bacakları.
Süper.
kez mi yapıyoruz?
Evet, iç bacaklar için olacak. Biraz daha açık.
Çünkü iç bacak da bizim hanımların yaşlandığını ilk
Gayet iyi.
Yaşlandığı ilk görülen, orada dalgalanmanın
belirtilerini görülen yer.
Çok iyi.
ciddi anlamda görüldüğü yerler. Bu Murat Hoca 15 kez mi yapılıyor?
Evet, 15 tekrar, yani set olarak 3 set olup 15'er tekrar yaptığımızda mutlaka aralarda biraz dinlenerek yapacağız. İndik aşağıya ve tekrar.
Hı hı.
Kolay gibi görünüyor.
Evet.
Hanımlar nasıl?
Tam omuz genişliğinde mi olacak?
Bu iyi.
Süper.
En zoru adım atarken miydi?
İndik. Hop.
Yok.
Güzel. Çok iyi. Süper.
Peki dik durmak ve nefes almak da önemli değil mi? Oksijeni o sırada vücuda almak gerekiyor.
Mutlaka, mutlaka önemli çünkü hareketi yaptığımız zaman zor olan bölgede nefes vermemiz gerekiyor. Zor olan nokta ne olacak? Aşağı indiğimizde nefes alacağız. Burada çünkü vücuttaki bir ağırlığı kaldırıyoruz ve burada nefes vereceğiz.
Zor olan kısım burası.
Evet, burası olacak. Tekrar indi.
Zor olan kısımda nefes alıyoruz, kolay
Nefes vereceğiz.
Nefes veriyoruz.
olan kısımda nefes veriyoruz.
Evet, nefes veriyoruz.
Zor olan kısımda nefes veriyoruz.
Güzel.
Yani yukarı kalkarken zorlandığımız için nefesi veriyoruz.
Tekrar.
Nefes veriyorum.
Nefes alarak aşağı iniyoruz.
Evet.
Peki, yalnız bu spora giderken ziynetleri de çıkaralım.
Evet hanımefendi. <laughs>
<laughs> Ben bir baktım, <laughs> şey, bilezikler, kolyeler, yüzükler, <laughs> küpeler.
Hadi şimdi hazırlıksızdınız ama evde yapılabilecek olan hareketler. Hemen her 3 hareket, 4 harekette gösterir misiniz?
Dört.
Tabii ki.
Tekrar
İlk
Tekrar bir
Hemen
başlayalım.
önce önemli olan,
gösterelim. Arka
sadece tek tek görmek istiyoruz.
tamam.
arkaya tek tek.
Omuz genişliğinde bacaklar açık olacak. Ellerle beraber kalça geriye, sandalye oturur pozisyonuna indik ve tekrar çıkarken nefes veriyoruz. Aldık. Ve nefes var. İlk hareketimiz bu. İkinci hareketimiz yine eller bel kısmında olacak. Adımlarla beraber indik, nefes aldık ve yukarı çıkarken nefes verdik. Sonra diğer adım aşağı indik ve tekrar yukarı çıkarken nefes aldık. Bu ikinci hareketimiz. Üçüncü hareketimiz yerde olacaktı.
Bacağımızı bağladık ya da bir engel koyduk daha zor hareket etsin.
Gösterelim.
Kaslar daha çok çalışsın diye.
Ama bu terabantlar gayet şey,
Okey.
Her yerde var.
kullanımlı, evet.
Tabii lastik, çünkü zorluk derecesini buradaki bağı biraz daha zorlaşarak arttırabiliriz. Yine burada önemli olan nefes yukarı vereceğiz ve aşağı indirdik.
Bu üçüncü hareketimiz.
Tekrar üçüncü hareketimiz. Yine bu hareketleri üçer set 15'er tekrar yaptığınızda kasın ne kadar iyi çalıştığını görebileceksiniz. Süper. Çok iyi. Ve dördüncü hareketimiz.
Son harekette bize siz gösterir misiniz lütfen?
Tabii ki alayım sizi.
Hemen.
Yine omuz genişten biraz daha fazla açık olacak. Eller yere dik pozisyonda, yine omurga çok fazla geriye götürmeden aşağı indik. Daha çok iç bacak kaslarına yönelik çalışma. Ve tekrar burada nefes aldık. Ve tekrar nefes verdik.
Peki bu hareketleri kendi kendinize evde rahatlıkla yapabilirsiniz. Günde 3'er setten 15 tekrar yaparsanız son derece faydalı olacaktır. Birazdan selülitin yanı sıra çatlakları, niye olduklarını ve nasıl tedavi edildiklerini konuşuyor olacağız. Kısa bir aramız var efendim.